Tabii buyurun. İçeride sorabilirsiniz.
Yok yok, ben hemen sorup gideceğim.
Tabii sorun bakalım.
Evet. E, isminiz?
Selim. Selim Gündoğdu.
Selim Bey. E, mesleğiniz nedir?
Emekliyim. Halihazırda özel şirkette şoförlük yapıyorum. Malum emekli maaşımızla gece kendimize zam yapamadığımız için.
Evet, evlisiniz herhalde.
Evet, iki tane çocuğum var, ellerinizden öper. Birisi ilkokula, birisi ortaokula gidiyor.
Allah bağışlasın. Ee, peki eşiniz ve çocuklarınızdan başka bu evde kimse yaşıyor mu?
Yok, iki göz ev zaten. Biz bize yaşayıp gidiyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ha, bu arada siz devletten geliyorum dediniz ya. Şu bizim intikal yasasına devlet baba bir şeyler yapsa.
Devlet baba bir şey yapsa... E, o zaman ben e, istekler bölümüne yazayım onu. Artık yaparsa yapar. İyi günler.
İyi günler.
Şimdi Murat'ı nereden tanıyorsun diye sorsam adam anlayacak. Ama en azından burada yaşamadığını öğrendim. Ah Murat, ah! Niye böyle oyunlar oynadın ki?
Buyurunuz, girişiniz. Alim Beyciğim, tatlım. Örnek kişilik, nasılsınız inşallah? Kalkmıyorum.
Aa, lütfen lütfen rahatsız olmayın.
Bu fiziğimle rahatsız olmamam mümkün mü? Sosyal platformcuklarda, sosyetik after home partilerinde rahatsız edenimiz oluyor tabii. E nasıl olmasın? Hükümet gibi kadınım maşallah.
Benim de rahatsız olduğum bazı konular var Esma Hanım. Aslında sizinle bu konuda görüşmek istedim.
Aa, hayırcıklara gelsin. Nedir? E, buyurunuz, oturun.
Efendim önümüzdeki sene itibariyle birçok veli kaydını okulumuzdan aldırmak istiyor. Son iki ayda okulumuzdan kaydını aldırmak isteyen veli oranı yüzde dört.
Farkındayım efendim. Az önce de birisi çocuğunu alıp bitirdi gitti.
Kalan öğrenciler için bir şey yapmalıyız Esma Hanım.
Velicikler geçici, kurumcuklar kalıcıdır Nedim Beyciğim. Unutmayınız, burası girişim cumhuriyeti. Herkes bir gün girişim koleji öğrencisi olmasın. Bırakın o ayrıcalık bizde kalsın. Daha bir sürü slogan sayabilirim size.
Ama bu bize çok fazla gelir kaybına mal olacak. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Okulcuğumuzda şaşalı, hummalı, olağanüstü şık bir toplantı düşünmekteyim Nedim Beyciğim. Ee, normal veli toplantısı gibi düşünmeyiniz efendim. Veliciklerimizi yedireceğiz, içireceğiz. Onları bu okulda kalmaya ikna edeceğiz.
Güzel bir fikir. Elit bir okulda okuduklarına ikna olmalılar.
Yalnız bizim için küçük, insanlık için büyük bir sorunumuz var. Bu konuda yardımcı olmanız gerekiyor.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Yalnız Pis Yedili denen bölücü öğrenci grubunun ve ailelerinin katiyen bu toplantıya gelmemeleri, hatta haberlerinin bile olmaması gerekiyor. Bu konuda yardımcı olabilirsiniz.
Ya da zor günlerimde ağlayabileceğim bir omuz veya kütüphanenin üst katlarından kitap alırken filikiğimi örten bir arkadaş da <laughs> olabilirsiniz.
Müsaadenizle Esma Hanım.
Bu cazibemle daha ne kadar başa çıkabilirim ki tatlım?
Ay kızım ya, ay düşünsenize ya. Dünyanın en önemli böyle en büyük popülaritesi olan Fransız modern dansın ustası olan adam geliyor ya. Neden geliyor? Hiç üşenmiyor bize modern dans workshop'u vermeye geliyor. Düşünsenize yani. Pierre Giovanni ya. Soru değil kızım yani, soru değil yani.
Nuri değil yani o bir kere. Ayrıca geliyorsa geliyor, bize ne? Bize mi geliyor?
Ay ne demek bize mi geliyor ya? Ay tabii ki de bize geliyor aşk toşkom ya. Adam Doğu'nun Fransa'sından, Paris'inden böyle bize geliyor ya. Adam böyle Entel Kulesi'nin tam oradan geliyor yani. Tam yanından geliyor düşünsenize ya. Ay vallahi büyük bombastik böyle kıyametler kopacak ya. Kıyametler kopacak kızım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben modern dansta falan muhatap olmam. Olmadım, olmayacağım. Ayrıca beni enterese etmiyor böyle şeyler gerçekten.
Ay Rabbim ya Resulallah. Bak bebişkem, ben seninle bir muhatap olacağım. Yani böyle yemin ediyorum Allah bir daha seni muhatap etmeyecek başka kimselerle kızım. Çıldırtma beni ya. Ay ben bu kızı yolacağım artık, çıldırtıyor beni ya. Ya kızım sen nasıl böyle bir şey diyebiliyorsun? Adam diyorum buraya geliyor. Biz bu okulun nesiyiz? Dans kulübüyüz. Ben başkanıyım. Sen de benim yardımcımsın ya. Nasıl olabilir yani? Ay. Neyse sakin canım. Ay siz adam taş gibi ya. Gelecek böyle hep beraber all together yani. Oo denizde sekeceğiz taşları, sekeceğiz taşları. Bir güzel oynayacağız kızım. Ay taş taş. Ben taş dediysem de bunun gibi taş kafalı demedim. Demedim.
Ha! O ne öyle ha? Duvarda gördüğüm afiş ha? Pio Cavalli.
Pierre Jovelio bir kere bebişim.
Girls, come on body girls. Kızlar. Ya bırakın bu workshopları falan. Sizin karşınızda Köçek Orço var.
Ha! Siz ne anlarsınız lan kültürden? Ha ne anlarsınız? Birazcık özünüze sahip çıkın kızım. Özünüze sahip çıkın. Karagözlü Hacivat bizimdir diyenler yarın bugün köçek bizim dansımız dedikleri zaman ne yapacaksınız ha? Ne yapacaksınız? Beni sinirlendiriyorsunuz. Elim ayağım titriyor, böyle bir şey söyleyemiyorum. Böyle ağzımdan kötü bir laf çıkartacaksınız şimdi bana, böyle şey yaptıracaksınız.
Kızım, Esma Hoca seni görmek istiyor.
<laughs> Kızım mı dedi bu bana? Tatlım, sen üçüncü dünya insanı olaraktan bana kızım... Ay tırnak içine söylüyorum, benim annem bile kızım demiyor ya. Allah Allah Allah. Çık. Ama neyse ki Piye geliyor bebişim. Aşkım aşkım.
Girls, listen to me, come on please, come on. Kızlar, bana bakın. Gelin inat etmeyin, şu işi profesyonelinden öğrenin. Köçeğinize sahip çıkın ya.
Profesyonelinden o bir kere.
Muhatabım değilsin.
Ah! Allah Allah! Böyle bir okulda da harmandalı da oynanılmaz ki be kardeşim. Ha!
Selam.
Selam.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, ne hakkında?
Bir arkadaş hakkında bir soru sormak istiyorum.
Dur, tahmin edeyim. Bu arkadaşın uzun boylu, günden güne senden daha çok hoşlanan bir arkadaşım mı?
Ee, yok. Aslında ben Furkan hakkında bir soru sormak istiyordum.
Furkan hakkında mı?
Evet. Sen onu çok daha iyi tanıyorsun. Benim merak ettiğim bir konu var. Furkan sence bir kızı sevebilecek bir erkek mi?
Bak Günçiçek, ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Ama müsaade edersen bu konu hakkında daha fazla bir şey demek istemiyorum.
Ferit, yanlış anladın.
Bak Günçiçek, paşa mahalleden arkadaşın diye sesimi çıkarmıyorum. Ama bu kadar da fazla ya.
Ferit! Of! Öyle damdan düşer gibi söylersem çocuk yanlış anlar tabii. Of be Günçiçek.
Kapının kolcuğunu çeviriyoruz tatlım. Aa gel tatlı çocuk.
Kız, anne Miami'den döndü mü?
Ay yok hocişkom ya. Hayır yani yavrucağımı da aldı götürdü. Ay beni böyle depresyonlara böyle gark etti yani şu İstanbul'larda ya.
Kız sende yavrucak mı var?
Ay yok hocişkom öyle değil yani. Papimden bahsediyorum. Ay böyle bir görseniz tırnak içinde annesinin kuzusu ol ben kurban olurum ben öyle. Oy oy yerim ya.
Dinle tatlım. Bütün veliciklerimizi okulcuğumuzda topluyoruz. Parti yapıyoruz, jump yapıyoruz, kopuyoruz canımın fıstık içi. Ee, böyle iyi bir organizatör bağlayalım diyorum iyisinden.
Ay bağlarız hocişkom ya, dert etmeyin siz. Hayır yani ben varım orada, ben yoksam benim portföyüm var. Benim ekslerden birini hallederiz yani. Nema problema ya. <laughs>
Süper. Bu varoşların haberi olmasın yalnız. Okulda yeteri kadar çalışanımız var. Ortalık tabakalar yarışıyora dönmesin, okey?
Ay doğru söylüyorsunuz da zaten bu varoşlar anlamaz hocişkom. Yani bunu animasyon falan zannederler. Hani böyle tatil köylerindeki animasyonlar var ya. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Ay, ay hocam. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi ben? Çok bombastik bir Fransız abican geliyor yani bu hafta sonu. Workshop verecek bize dansçı. Ama göreceksiniz nasıl yakışıklı böyle tiramisu tiramisu bakıyor yani ya. Ay çok tatlı yani. Ay ben söyleyeyim dedim yani. Belki haberiniz olsa siz de gelirsiniz falan. Yani your pencil hocişkom.
Ben de katılırım kız. Sefasız zenginlik olmaz demişler. O zaman herkesi topluyorsun, anneni arıyorsun. Uygunsa o da geliyor. Okey, süper.
Ay hocişkom formdasın yine hadi yani ha. Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum seni. Müdürlerin en güzeli. Hı?
Şımartma beni be. Hadi tıpış.
Alice'i tavlayıp Orçun'un elinden alırsam Pis Yedili'ye oldukça önemli bir darbe indirmiş olacağım. Şimdi yakışıklılığımı ve karşı konulmaz cazibemi kullanarak Alice'i tavlayacağım.
Haydi, haydi Zeki, haydi Zeki. Cazibene kuvvet oğlum, cazibene kuvvet.
Oturabilir miyim?
Oturabilirsin. Zeki hayırdır, ne oldu? Boynun mu tutuldu? Gözünde bir tuhaf.
Etkilendim mi?
Neyden?
Neyden olacak? Bakışımdan, duruşumdan. Var mı gönül telinde bir titreşim?
Yo.
Yok ne ya, hiç mi yok? Yani ne bileyim böyle bir hoşlanma, kalp çarpıntısı falan da olur.
Daha çok mide bulantısı var Zekiciğim.
Hadi ya, tüh!
Öyle.
Neyse, en azından bir şeyler hissediyorsun gene de Alice.
Allah'ım bu da mı gelecekti başıma ya? Bu da mı gelecekti başıma? Doktorlar üç ay sonra mortingen dediler.
Ne olacakmış ki üç ay sonra?
Üç ay sonra. Galiba bana bir araba çarpacak da.
Ne arabası?
Ya doktordan araba oluyor ya. Doktordan araba, satılık araba, bayandan araba. O araba çarpacak bana.
Zeki ne saçmalıyorsun sen ya? Kafanı bir yere mi vurdun?
Alice, çok büyük şoka girdim. Şoktan çıkmam için öpüşmem gerekiyor. Öp beni.
Ya iyice uçtun sen ya. Zırvalıklarını dinleyemeyeceğim, ben gidiyorum. Ulan bütün salaklar beni buluyor ya.
Alice! Alice! Sevdiğimle evlenmezsem ölürmüşüm hastalığına yakalanmışım ya.
Yemedi. Yeseydi iyiydi de yemedi. Neyse ben bir tost yiyeyim bari.
Zeki, beni Esma Hanım gönderdi. Senin odasına çağırıyor.
Esma Hanım, beni odasına emin misin?
Evet, bana Zeki çağır dedi.
He, Zeki'yi çağır dediğin zaman sen de hemen bana geldin. Bir etrafına baksana şuraya. Ya bir sürü zeki olan insan vardır. Sen niye bana geliyorsun burada?
Sanmam. Okulun en salağını çağır dedi çünkü.
He, tamam. Bana bak, bu dediğini bu çevrede herhangi birinden duyarsam senin ağzını burnunu mahvederim. Hadi otur tostunu ye.
Ay ne oluyor kız? Esma Sultan habire odasına birilerini çağırıyor.
Vallahi benim de dikkatimi çekti.
Yine bir şeyler dönüyor olabilir. Neyse durun öğreniriz.
Tatlım, bir kilo iyilerinden havyar istiyorum. Kıymetli velilerim için. Doya doya yesinler. Ha, yok yok, iki kilo olsun. Ee, sonracığıma balık pastırması istiyorum. Ee, istakoz, e, karides, e, tapas da olsun. Ee, kuş sütü var mıydı? Gir. Kuş sütü yok ha. Ah, peki, onun yerine trüf mantarı olsun. Trüf mantarı da mı yok? Trüf? Ha, e, o zaman böyle fümeli mümeli bir şeyler yap yolla işte. Okey? Fakir ülkede zengin olmak ne kadar zormuş canım. İnsan böyle misafirlerine ikram edecek doğru dürüst bir şey bulamıyor. Gir dedim ya.
Bana mı dediniz Esma Sultan Hocam?
Kapıyı sen tıklatmadın mı yavrum?
Evet.
E o zaman?
Hocam bir an için o kadar büyük bir tereddüt şoku içinde kaldım ki acaba kapıyı çalan mı gir diyordu yoksa gir diyen mi çalıyordu?
Tabii. Anlıyorum. Derslere o kadar fazla kafa yoruyorsun ki böyle şeylere zeka kalmıyor insanda tabii.
Evet. Beni çağırmışsınız hocam.
Çağırmışımdır. Bir veli toplantısı tertipleyeceğiz. Ama kimseye söylemeyeceksin.
Tamam. Anneme ve babama söylemem.
Annene babana niye söylemiyorsun yavru kuşum?
<laughs>